Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay, basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimizin her bir örneği on ilmek üzerine kuruluyor. on ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Ama en son modelimize artı bir ilmek ekliyoruz. Yani modelimiz en son modeli on bir ilmek üzerine oluyor. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel ve şık bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimize otuz bir ilmek üzerine başlıyorum. Birer tane de kenar ilmeğim, otuz üç ilmek ördüm. Bu şekilde de üç diş haroşamı yaptım. Siz kendiniz isterseniz ilmek üzerine hemen başlayabilirsiniz. Ben üç diş bu şekilde haroşa kullandım. Modelimizi göstermek amaçlı küçük bir parça yapıyorum. Modelimizde üç tane örnek çalışacağım. Modelimizin yapımına geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. bir, iki, üç tane ilmek düz ördüm. Arttırdım. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. üç tane ilmeğimi birlikte alacağım. Ortadaki ilmeği çıkarıyorum. Sağ şişimi alıyorum örmeden. Baştaki ilmeği tekrar sol şişime takıyorum. Sağ şişimdeki ilmeklerimi de sol şişime takıp üçünü birlikte alıyorum. İkinci modelimizdeyiz. üç tane ilmek düz arttırdım. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. üç ilmek düz örüyorum. Yine aynı şekilde üç ilmeğimi birlikte alıyorum. Üçüncü örneğimizdeyiz. Yine aynı şekilde üç ilmek düz arttırdım, bir ilmek düz ördüm, arttırdım. üç ilmeğimi düz ördüm. iki ilmeğimi birlikte alarak arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne koydum, sağa kestim ve kenar ilmeğimi ördüm.
Modelimizi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ilmek üzerine kuruyoruz. on ilmek ve katlar üzerine yapılan bir model. Ama en son modelimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Bir ilmek ekliyoruz modelimize. Kaç tane model kurarsak kuralım on tane olacak. Ama en son modelimize artı bir ilmek ekliyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Modelimizin arka yüzünü ters olarak örüyoruz. Hiçbir işlem uygulamıyoruz. Sıramızı sıra sonuna kadar ters olarak örüp ilerletiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. İki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. bir, iki ilmek düz ördüm. Arttırdım. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Arttırdım. iki ilmek düz örüyorum. Yine aynı şekilde üç tane ilmeğimizi birlikte alıyoruz. İkinci örneğimizdeyiz. iki ilmek düz ördüm, arttırdım. üç ilmek düz örüyorum. Arttırdım. iki ilmek düz örüyorum. üç ilmeğimi birlikte alıyorum. Yine aynı şekilde iki ilmek düz, arttırdım. üç ilmek düz. Ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi düz örüyorum. iki ilmeğimi, arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak ikisini birlikte kestim ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. Yine aynı şekilde sıramı sıra sonuna kadar ters örüyorum. Hiçbir işlem uygulamadan sıramızı ters olarak örüyoruz ve bu şekilde ilerletiyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizin ilk örneğini oluşturduk. Şimdi tekrar model kuracağız. İlk etaptaki gibi kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. bir, iki, üç ilmek düz ördüm. Arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. üç ilmeğimi düz örüyorum. üç ilmeği birlikte alarak kesiyorum.
İkinci modelimizdeyiz. Yine aynı şekilde üç ilmek düz arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. üç ilmek düz örüyorum. üç ilmeği birlikte alıyorum. Burada da aynı işlemleri uyguluyorum. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak sağ kesiyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzü ters olarak örülüyor. Sıra sonuna kadar başka bir işlem uygulanmıyor. Bu şekilde sıramızı ters olarak ilerletiyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi birlikte alarak kesiyorum. iki ilmek düz ördüm, arttırdım. üç ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmeğimi düz örüyorum. üç ilmeği birlikte alıyorum. iki ilmek düz örüyorum, arttırdım, üç ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmek düz ördüm. üç ilmeğimi birlikte aldım. iki ilmek düz arttırdım, üç ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım, iki ilmek düz. iki ilmeğimi birlikte alarak arkadan alıyorum ilmeğimi, öndeki ilmeğin üstüne koyarak sağ kesiyorum ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka yüzü yine aynı şekilde ters olarak örülecek, hiçbir işlem uygulanmadan sıramızı sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz ve bu şekilde ilerliyoruz. Modelimizi sizlerle beraber iki kere kurduk. Modelimiz birbirini tekrarlayan ve sıralı yapılan bir model. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz.